Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün annem ve babam beni ne kadar iyi tanıyor onu göreceğiz. on tane soru hazırladım onlara. Bakalım hangisi beni daha iyi tanıyor. Ama kazık sorular sordum. Öyle en sevdiğim renkti, yok en sevdiğim hayvandı yazmadım. Yani onlar bilindik şeyler. Hanginiz, hangi renk istiyorsunuz? Burada da kağıtlarınız var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İlk soruyla başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazır mısınız Ayşe Hanım? En sevdiğim meyve. Hadi bak kolaydan başlayalım. Kolaydan zora gidiyor. <laughs> Babamın direkt yazıp annemin düşünmesi de.
Babam kivi yazdı çünkü.
Bir, <laughs> iki, üç, çevirin. Ay kameraya çevirin. Kiviyle muz. Yani şöyle bir şey babacığım. Tamam kiviyi de son zamanlarda çok seviyorum ama her zaman ne diyorum? Ailenizin <laughs> maymunu diyorum. Muz seviyorum. Buradan anneme hemen bir puan geldi. Şuraya notumuzu da alalım annemin bildiğine dair. Evet. Şimdi en sevdiğim yemeği ben bile bilmiyorum. Çünkü yemek ayrımı yapmıyorum. O yüzden ağzıma sürmeyeceğim bir yemek. Ağzıma asla sürmem. Hatta hadi ipucu vereyim. Çünkü brokoli de yazabilirler. Brokoli de sevmiyorum ama mecbur kalırsam yerim. Bu bir çorba. Asla yemem. Çocukluğumda bir kere yedim ve çıkardım. Ondan beri asla yemiyorum. Yani brokoliyi zor kalsam yerim. <laughs> İlk brokoli yazdın değil mi?
Evet.
<laughs> Biliyorum. Ailemi ben daha iyi tanıyorum. Evet. Bir, iki, üç. Çevirin. Ne yazdınız? Annem sebze yazdı. Babam işkembe yazdı. Dıt! Sebze çorbası. Asla yemem. Baba ne oldu? Olmuyor. Anam soruları gördünüz. Bak, neyse. Tamam, bu kolay bir şey. Bence bunu bilirsiniz. En sevdiğim dondurma çeşidi. Yani neli dondurma yerim ben. Sen bana dondurma aldığında neli alıyorsun mesela? En çok sevdiğim. Hatta genelde çikolatalarımı da bununla yerim. Sırf dondurma da değildir. Bir. Dur. Ek, ek, ekledi. <laughs> Ekledi. Bir, iki, üç. Çevirin.
Frambuazlı, karamel frambuaz. Birini seç. Doğru yaptı. Sonra frambuaz dedi. İkisine de <laughs> puan yok. Karamelliydi.
Hayır, sen frambuazı seviyorsun.
Ben karamelli olduğunu biliyordum sen.
Niye karamelli? Hadi tamam, babama puan verdim.
An annenle annenle kopya çektim.
<laughs> Hadi. Kopya çekmesene. Tamam, buna babama puan verdim. Bu zor. Yani bil, bile de bilirsiniz, bilmeye de bilirsiniz. En sevdiğim şarkıcı. Hani dedim buraya geldi. O zaman belim rahatsızdı. Bak kopya da veriyorum. Ayakta diye konseri sen beni göndermedin. Çok ağladım evde. Gidemedim onun konserine diye. <laughs> Nerede hatırlayacak?
İsmini hatırlayamadım. Can mıydı? Neydi?
Şarkısını da olabilir hani herhangi bir şarkısını da hatırlıyorsanız.
Mırıldansana.
<laughs> Hayır.
Aa,
Can Bonoma.
Hayır canım.
ben ismi hatırlayamıyorum. Şarkı, şarkı şeyi biliyorum da ismini hatırlayamadım.
Tam türünü de yaz. Kabulüm. Yani ne tür söylüyor? Pop, rock.
Ben bu soruda yokum.
Hop. Hop.
Tamam, ben onun ne demek istediğini anladım da o değil. Sence?
Ben bu soruda yokum.
Nasıl yoksun ya?
Yokum.
Ak.
Çünkü müzikle aramızda e, uçurum var.
Tamam.
Ben sanatçı aklıma gelmedi.
Annemin aklına Yalın geldi. Çünkü en çok Yalın dinlerim. Ama benim en sevdiğim şarkıcı Teoman'dı. Teoman'ın konserine gidemedim.
Yok.
Buradan ikisine de puan yok.
Evet.
Heh, sayın bakalım. Kaç kere okul değiştirdim ömrü hayatım boyunca. Üniversite dahil. Anaokulundan başlayın, kreşten başlayın yani.
Evet.
Kreşten başlayıp bütün üniversite hayatıma kadar, bütün eğitim hayatım boyunca ben de sayayım.
Hmm.
İçinden <laughs> say duyuyor.
Ö, açıktan okuduğun üniversitede sayılıyor mu?
Aa, o sayılmıyor. Onu bırak. Anne sekiz hangisi oluyor ya? <laughs> Ben de yedi saydım ama.
A, kreşe, kreşi, ana şure,
Gökkuşağı, Kreşi, Ali Şuri, yirmi üç
yirmi üç Nisan İslam.
yirmi üç Nisan.
Nisan.
Ha ben Ali Şuri'yi iki kere saydım. İlkokulda orada okudum ya.
<laughs>
Ona yirmi üç Nisan.
yediydi.
Bir puan benim. <laughs>
yirmi üç ama yirmi üç şey e, ana
Ye- şeyden
Lütfen. Ayşe Hanım lütfen tamam. Ben oyun bozancılık yapmıyorum lütfen. Puan benim.
ay,
yok Ali Şuri.
İtiraz etme.
ben şeyi bilemezler diye düşünüyordum. Karesiyle Fahri Kiraz'ı hani saymazsınız çünkü değiştirmedim.
Neydi? Kareşi.
Geçiş yapmak zorunda kaldığım için ama saymışlar.
Saydım.
Evet.
Doğru.
Yedi.
Yedi okul değiştirdim. <laughs> Bir eğitim hayatım.
Ve ben, ve ben.
<laughs> Sayıyor.
Evet.
Okuyorum. İlk okulda geziye gittiğim ilk gezi.
Say say say.
Yani nereye gittim? Hatta ilkokulda gittim. Sedef'le bir gittim. Bak, Sedef'le gittim. İpucunu da verdim. Çevirin. Uludağ, Çanakkale. Baba Çanakkale'ye ben sizinle gittim ilk defa. Uludağ'a gittim.
Ge- Geziye gönderdim ya seni.
Hayır. Göndermedin, izin vermedin bana o geziye gitmeme. Ya. Kız Meslek Lisesi'ne biliyorsunuz ki ben Anadolu Lisesi'nden geçiş yaptım. Geçiş yaptığımda Kız Meslek Lisesi'ne kaçıncılıkla girdim?
Ahsen çok zor sorular. Alakasız bir yarışma.
Ama orayı babam bilemez. O soruyu es geçmen lazım. Tamam ben biliyorum. Birincilikle geçtin de ama onu babam bilemez. Biz ikimiz konuştuk orada yani müdürle birlikte.
Tamam hadi tamam, bu soruyu sizin bonus soruyu sorayım. Hayatım boyunca takdir teşekkür getirmedim tek bir okul yılı oldu. O hangi okul zamanıydı? Bu zor değil.
Zor.
Değil. Bütün karnelerimi biliyorsunuz.
Ben elli üç yaşındayım. Artık kafam iyi basmıyor.
Beni ilgilendirmez.
Atacağım bak bu soruyu.
Tamam. Hadi kopya da veriyorum. Zaten ortaokul olmaz da lisede bir zamandı.
Adnan Menderes.
Dokuzuncu sınıf Adnan Menderes doğru. <laughs> İlk döneminde getirmemiştim. Sonra çok çalıştım. Her ikinize de buradan puan var. Çocukken en sevdiğim çizgi film.
Eli Kapi.
Hadi tabii ama nasıl diyor?
T.
Aa, aa. Hala açıp açıp izlerim.
Aa.
Çok da severim. Televizyonu gör, görsem. Ne o ya? <laughs> Scooby-Doo mu yazdın?
Hayır, Barbie.
Hayır.
Scooby-Doo.
Scooby-Doo doğru. <laughs> Baba birlikte de izliyoruz ya. Bak bunu bilmen lazım Mali. Bunu birlikte yaptık çünkü. Birlikte gittiğimiz ilk konser. Grubunun adı. Hatta Yaylada'nın arkasındaki o amfide gittik.
İşte öyle çok eski sanatçı sormasan çok iyi olurdu.
Eski sanatçı değil anneciğim.
Sanatçı.
Hala da dinliyorsunuz şarkılarını. Bir gruptu. Kişi değil.
Kara neydi ya? Duman, Duman. Duman mıydı? Duman.
Duman değil.
Duman mı deniyordu onlar? Duman.
Duman değil mi?
Ya kendi içinizde konuşuyorsunuz.
Ya, gittiğim grubu biliyorum da adını ben bilmiyorum ki onun.
Yarışma yapıyorsunuz siz.
Ben Duman yazdım. Duman mıydı? Öyle bir isim vardı onların. Acayip.
Hatta şarkıcısı, solisti Kanal D'de e, bir müzik yarışmasında jürilik de yapıyordu. Balkonlu yarışmada.
Dıt. Bende yok.
Duman.
Uçuyorum.
Gripin.
Gripin.
Gripin ha.
He. Gripin de.
Duman dediğime
<laughs>
Gripin de.
bakma, gripin diyorum.
He. Tabii.
Gripin.
Hatta a, a, arkaya da.
Evet.
Evet devam.
Evet, arkalarda. İkisine de puan yok.
Son soru mu?
Evet.
Hadi.
Bu basit bir soru oldu. Bu mesleği kaç yaşında hayalini kurdum?
Beş yaşında. Beş yaş. Daha yeni konuştuk bunu. <laughs> Yüzde yüz eminim. Sen kopya çektin ama. <laughs> Sen kopya çektin.
Aynen kopya çekti.
Sen kopya çektin.
Evet, beş yaşında hayalini kurdum. Peki, bonus soru. Bunun cevabını şey yapayım. Eğer bu mesleği yapmamış olsaydım ne mesleği yapmak isterdim? Aslında bunu hayatımda da çoğu kez odamda şey yapıyorum.
Çöpçü,
Baba ya.
Yazar.
şair,
İç mimar.
iç mimar.
İç mimar olmak isterdim. O zaman heh, söyle. Hadi söyle.
Ee, izleyenler eğer burasını çekerse, Ahsen koyarsa kesinlikle iç mimar falan istemiyor. Burada yalan söylüyor. Siz bir odasını görseniz bana hak verirsiniz. Kesinlikle kesinlikle yazar olabilirdi bu kız. Çünkü çok güzel şiir ve yazı yazıyor. Burayı lütfen ekle.
Benim de kızımın annesinin dediği gibi şiire, edebiyata ve cümle kurmaya çok büyük yeteneği var. Sevgilerle iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.